Şahıslar 10.50. Amirim iyi misiniz?
İçe bak ya. Polis arabasına pit atıyor.
İyi misin? Aracın içinde bir kişi yanıyor şu anda. Et kokusu gelmeye başladı buraya.
Dur.
Harlar harlar harlar.
Yok yok bir şey olmaz. Söndürür söndürür.
Mega 1027 evet.
Yemez çağır yemez.
Vallahi söndü. CL4 telsizden
Bizde işler böyle. Geçmiş olsun.
LSPD'den yemesi. CL4'ün bulunduğu konuma acil ambulans gelebilir mi? Şahıslar alev alev.
Hiç iyi değilim.
Şahıslar.
<laughs> Raptor'a bak. Mini Cooper gibi olmuş.
Ben Mustang'li kaza yapmam bu arada.
A few moments later.
Ananı sikeyim. Bir şey diyeceğim. Anana arabada kız sikeyim.
İyi misiniz?
Sayılır.
İyi.
10.04 hoş geldiniz.
Kolay gelsin amirim. Al.
Allah kahretsin Niko.
Çok da şey lazım
Bir anda açınca şey oldu, kusura bakmayın. Yeni Melo'ya Meleğe merhaba diyoruz ha. Melo dedim ya.
Görüşmek
Ne diyeceğim? Ya alışamazsam? Değiştiririz sonra.
10 numaralı kasa soygunu 10.80 10.99 görüş yok.
Kanka atıyor ya arkada.
Yeter ben hiç yapmayayım bu saçı böyle.
Değiştir lan o saçını.
Bir şey söyleyeceğim. Şu dayı biraz korkuttu beni.
Hangisi?
Buradaki.
Vurayım mı? Halledelim.
Harbiden o dayı niye kesiyor lan bizi?
Ben burada indirirdim, ne gerek vardı oraya.
Dur dur böyle. Şimdi bir anda korkar falan.
Camdan aşağı amına koyayım.
Ona bakıyorum ben de.
Sesi buraya geldi. Yemin ediyorum. Kafatası patlama sesi buraya geldi.
Bu arabanın sahibi kimdi ya?
Sesi buraya geldi ha.
Evet.
Evet. Amir erkeklere karşı da.
Erkeklere karşı kötü de kadınlara karşı pazarlama.
Ama nereye cinsiyetçilik yapıyorsun ki? Belki sebebisi vardır.
Sen bir görüşürüz desene.
Gömüşürüz.
Bunu dedin ya geçen kan kalp krizi geçiriyordu yanımda.
Niye?
Turul ne haber? Oo Fernando. Oo Barlas'cım ne haber? İyi senden ne haber?
Fernando.
Hepiniz buradasınız, çok iyi.
Fernando. Sen ne kadar...
Onun sen bir fiyatını şey yap bir kafanda bir.
Toyin ben düşündüm onun fiyatısını.
Tamam onu bir konuşuruz. Para taşıyoruz biz, görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Görüşürüz aynen.
Yalnız fark ettiniz değil mi? Fiyat söylemedi.
Bak teknik atacağım. Bak yanına geliyor rapor, bak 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 eşek şakasına bak bak. Yaklaş yaklaş. Kolay gelsin.
Vurmadı.
Bak nasıl korktu görüyor musun? Altına sıçtı bak. Ah ki korktu. Amına kodum.
Aynen odalar.
Bak bak.
Ay kimse yok ortalıkta, çıldıracağım.
Hiç tuzumuzu kattım birine böyle surat.
Çok kötü onlar.
Ananı sikeyim.
Abi orada iki kişi var. Meriç abi düştü sanırım. What? What the fuck? SMG lan. Çok kötü korktum.
Çünkü enerjimi enerji içeceğine borçluyum <laughs> diyormuşum.
Bir dakika, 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 bir şey söyleyeceğim.
İstediğim yere de sıçalım işte. İstesem pantolonuma sıçalım, istersem de toprağa sıçalım. Sana ne?
Sikseller karışma.
Ama kim onu temizleyecekti oğlum?
Ayıp değil mi? Sen temizle o zaman. Çok biliyorsan tam Neden tam işlemiyorsun?
Sizin dükkanda patlamış mısır var mı?
Git oradan değil, git.
Hayır.
İçisinde var delik var.
Hayır.
Götüsünü koyup
Yapmayacağım öyle ya.
Sen de geçme. Bence.
04.
Aa!
Aman.
Ne oldu?
Ulan. Ulan karbonizardeymiş bir de ya. Oy nineme bak nasıl yan. Oy! Yarışlara gelsene nine.
Baş polis var orada. Al işte ya. Al işte ya.
Unuttum polisi.
Bir dakika. Doğuruyorum. Doğuruyorum. Vallahi doğuruyorum. Bir yetiştir beni hastaneye, doğuruyorum.
Motoru durdurur musunuz?
Doğuruyorum. Ay ay doğuruyorum. Bana geliyor. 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 Bebek geliyor. Çabuk.
Doğuruyorum değil mi bari? Başka bir şey yap. Doğru diyorum değil mi?
Hanımefendi.
Doğuruyorum. Ah. Geliyor.
Doğuruyorsanız hastane bu taraf değil.
Geldi.
Doğru doğru haklısınız. Hatırlasın nereye gittiğimizi yapamadık.
Bizi özel hastaneye götürmedim. Çabuk çabuk kadın doğum uzmanısına çabuk, çok erken geliyor. Çabuk.
Doğacak mı şimdi?
Doğuyor. Doğuyor.
Hadi ben de geliyorum. Devam et.
Çıktı.
Yakışıklı mı doktor? Feridun hocam.
Yemeği olan ama.
Doktorum.
Ha, yemeği yok.
Anastasya mı doğuruyor?
Ha olur öyle.
Nasıl?
Geçmiş olsun.
Ayşegül.
Çocukluğumdan beri babama özendiğimden dolayı onun gibi bir polis memuru olmak istiyordum. Bu yüzden ben de üniversitede polis akademisinde geçirdim.
Hı hı.
Polis akademisinden mezun olduktan sonra Los Santos Polis Departmanı'nda 4 yıl sürdü.
Kaç yıl sürdü? Evet.
Los Santos Polis Departmanı'na başvuruda bulundum. Ve şu an buradayım.
Hı. Dinliyorum Himmet.
Tamamdır efendim. Ben Himmet, 24 Ağustos 1997 Türkiye'nin Sakarya şehrinde hayata gözlerimi açtım. Üç kardeşiz. Annem ev hanımı, babam çiftçi. Tek geçimimiz fındık.
Çok iyi Himmet.
Türkiye'de bulunan yerel sınavlarda üstün başarıyla bitirdim. Aynı zamanda çobanım.
Yani sen çıkışlarını görmediysen aşağıdan yukarıda galiba.
Türkiye'de iş ararken bulamadım.
Remleyemiyor da. Bak şimdi bak bak ayıya bak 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 nasıl geliyor bak.
Bir şey diyeceğim. Arabada nos var. Şuradan kaçabilirsem o hızlanamayacağı için kaçacağım ama izin vermiyor ki. Tamam, şimdi oldu. Şimdi oldu. Olmamış. Abi düz yolda pataklıyoruz. Allah!
Bitti mi? Bütün kozlarını kullandın mı?
Evet.
Cevap da vermiyorsun. Okey.
Şu an 10.08 bir ekip var mı?
Bir sigara yapmıştım.
Arkadaş durağa yakın taksi var mı? Gibi oluyor ama lütfen.
Tamam, bir market soygunundan <laughs> tek bir eleman.
Ototünü versin için biraz beklemeniz lazım.
Düştüysen kalk gel kendine, daha iyisi yok bak farkına. Düş kırıkların olduysa.
Hayır hayır tamam. Ben öyle öyle.
Telsiz 5'ten mekaniklere
Şak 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 şak.
Özür dilerim, iyi mesailer.
Hiç problem değil, iyi çalışmalar.
Yaralı vatandaş var 1099.
Ha, param bitti.
Arabayı iyiymiş.
Yarrak indir beni, indir.
Verdim eve, konum atarım size.
Başınız sağ olsun.
Evet evet.
Beni alma.
Cemal, Cemal.
Alma alma.
Ama lütfen ya, lütfen. Lütfen para var. Aa, yemek yiyeceğim. Çok açım.
Ben Bak 100 dolar da yazabilirdim.
Tabii orası doğru. Ama ben sizde o pamuk yürekliliği, o güzel kalpliliği, bak suratınızdaki nurdan belli oluyor.
Tamam, cebindeki paraya baktım özellikle. Dedim ki yapabileceğim en iyi şey bu demek ki bu arkadaş için ve bunu yaptım.
Ama Ben yemek yiyeceğim. O zaman yemek verin bari.
Yersin. Yok ki yemeğim.
Ben de param da yok ama. Ben ne yemek yiyeceğim?
Olsa dükkan senin ya.
Ama yemek parası verseniz 40 dolar bir menü alsam.
Tamam. Yok ya, cidden yok. Sonra şey yaparız, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Olumsuz.
Dikkat et kendine.
Abi dur dur amirim, dur ya amirim.
İhbar geldi, ihbar haydi.
Cidden, cidden.
Ne diyorsun ya?
Amirim yemek parası amirim.
Ne yemek parası lan?
Ya yemeğim yok bak hakikaten.
Oğlum yolun ortasında duruyorsun, manyak mısın? Bin lan arabaya.
O zaman şu sola geçelim öyle konuşalım.
Yok yok, para falan yok bende.
Yemek verin o zaman.
Yok oğlum yemek.
Aa, Paramı.
Yeni yedim, yeni yedim. Arkadaşım versin bak sana yanında.
Amirim bu çok aç ya.
Yapacak bir şey yok. Hızlı gitmeseydi uyar onu.
Bir dakika, zil mi çaldı lan? Ha geldi Aras Kargo. Galiba zil çaldı abi. Dönmezsem geri kendinize iyi bakın.